Herkese merhaba değerli izleyiciler. Hepiniz Serkan Vatansever'in Yıkama kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yıkamamda kanalımda bir misafir ağırlıyorum. Ağırladığım misafirin adı YouTuber arkadaşlarımdan Lavandark. Lavandark kardeşim sizler için bu yıkamada parlak renkleri yıkayacak kendi seçtiği ürünlerle, sadece iki tane ürünle sizlere parlak renkli yıkayacak benim evimdeki çamaşırlarla ve benim makinem ile. Evet, zaten konsepti biliyorsunuz. Daha fazla zaten açıklamama bir gerek yok. Şimdi hazırsak eğer yıkamamıza başlayalım. Lavandark kardeşim bana dedi ki abi Omo deterjan kullan. Aslında Rinso kullanmanı isterdim dedi. Benim evimde Rinso e, limonlu, karbonatlı toz deterjan olmadığı için ben de ona alternatifler sundum. O kendisi Omo Active Fresh renkler için olan toz deterjanı seçti. Peki ve arkasını arkasındaki kullanım talimatlarını dedi ben takip ediyorum dedi. Sen de ona göre dedi ekle dedi. Peki. Benim suyum sert olduğu için bakın burada ne diyor? bir bölü üç ölçek. Daha fazla deterjan kullanmanızı öneririz. Sert su için bir bölü üç ölçek diyor. Yani şimdi bir ölçek bir bölü üç ile başlıyorum ve sonra tekrar bir bölü üç ölçek ekleyeceğim. Programımı hemen veriyorum. Programım sentetikler. Full program. bir saat elli dokuz dakikayı seçti ve bin iki yüz devir dedi. O zaman deterjanımı ekleyebilirim. Omo ölçeğiyle tabii ki. bir ve makineye su eklemem yasak. Biraz da şuraya ekleyeyim. Evet. Sadece Omo ile mükemmel bir yıkama olacak. Çünkü Omo deterjanı ben çok seviyorum. Ve lavanta kokulu bir yumuşatıcı istiyorum abi dedi. Benim evimde de Actisoft lavanta yumuşatıcı var biliyorsunuz. E, YouTuber anne Belgin Seraç bana bunu hediye etmişti. Kendisine buradan selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum kendisine.
Belgin abla da bu yıkamayı çok beğenecek. Çünkü o da iki tane ürünle yıkama yapmamı çok beğeniyor. Evinde fazla ürün olmayan insanlara sen yol gösteriyorsun diyor bana. Evet. Bu konsepti ben çok e, kullanıyorum. Evinde çünkü herkesin çok fazla ürün olmak zorunda değil. Çok fazla toz deterjan, sıvı deterjan, yumuşatıcı olmak zorunda değil. Evet, görüyorsunuz şelaleden Omo Active Fresh renkler için olan toz deterjan inişini yaptı. Makinenin içerisi cıvıl cıvıl. Her renk var içerisinde. Griler, turuncular, maviler, yeşiller. Lavandark kardeşimin sentetik programı seçeceğini düşünmemiştim. Benim makinemde e, o makineyi ben kullanıyor olsaydım abi dedi. Sentetik kırkı seçerdim senin gibi dedi. Uzun programı seçerdim dedi. Çok çok güzel. Tas tamam yani denk geldi bu çamaşırlara. Ben de eğer normal yıkama yapsaydım eğer ben de sentetiği seçecektim bunları. Yazlık çamaşır oldukları için ıslanmaları da kolay oluyor. Hemen köpürmeye başladı. Lavandark'ın Arçelik makinesindeki gibi köpürmeye başladı. Ve bu arada Lavandark'ın kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Arama, aramaya Lavandark olarak yazdığınızda karşınıza çıkıyor. Arçelik makinesi var kardeşimin. Ve kendisi Beko bulaşık makinesi aldı. Beko bulaşık makinesi de çok beğendim. E, bulaşık makinesi çok şık, çok kaliteli. Özellikle karşıdan duruşu bile yani belli bir albenisi var makinenin. Çok çok beğendim. İyi, iyi ve güzel günlerde kullanması dileğiyle.
Evet, süper. Ara ara su almasını seviyorum bu makinenin. Omo zaten kaliteli bir deterjan olduğu için bu çamaşırlar makineden tertemiz bir şekilde çıkacaklar. Hiç buna şüpheniz olmasın. Sizlere her zaman kaliteli ürünleri kullanmanızı öneririm. Fiyat olarak biraz pahalı olabilirler ama her zaman daha iyi sonuç alırsınız. Ben renkli çamaşırlarda her zaman Omo renkler için ve Persil renkler için toz deterjanı sizlere öneririm. Bunu birçok videomda söyledim. Belki de yüz defa, bin defa söylemiş olabilirim her videomda. Persil ve Omo'dan asla renkli yıkarken şaşmam. Her zaman toz deterjanı da ne kadar çok sevdiğimi benim bilirsiniz. Toz deterjandan asla vazgeçemiyorum. Hem renklilerde hem beyazlarda. Sıvı deterjanla, sadece sıvı deterjanla daha doğrusu yıkama yapmayı pek sevmiyorum. Zaten uzmanlar da her zaman toz deterjanların sıvı deterjanlara göre daha iyi leke çıkarma, daha iyi temizleme ve daha iyi hijyen sağladıklarını her zaman söylerler. Koronavirüs ilk çıktığında bile her zaman uzmanlar çamaşırlarınızı toz deterjanla yıkamamız gerektiğini bizlere söylediler. Kamu spotlarında bile, televizyonlarda bile bu söylendi. Toz deterjanlar siyahların rengini ağartıyor e, diyenler var. E, siyah çamaşırları neyle yıkarsanız yıkayın her zaman ağarıyor. İsterseniz hiç deterjan dökmeden bir kovanın içerisinde suya bastırsanız bile illaki o siyah çamaşırlar boyasını o suya geçiriyor. O suyu sonradan döktüğünüzde Nasıl o suyun grileştiğini ya da koyulaştığını, siyahlaştığını görürsünüz. Bu tamamen o tekstilde kullanılan boya ile alakalı. Ürün ne kadar kaliteliyse boyasını o kadar kolay kolay dökmez. Ama ürün ne kadar sıradansa, ucuzsa ya kullanılan boyası ucuzsa eğer her zaman boyasını döker. Tozla da yıkarsanız döker, sıvıyla da yıkarsanız her zaman döküyor. Onun için ben siyah bir şey alacağım zaman çok pahalı tercih etmiyorum. Pahalı siyah tişörtler almıyorum. En iyisi birkaç sene kullanıp atmak daha iyi. Yenisini almak. Süreye bakalım. Şu an bir saat elli iki dakika. Hızlı tambur hareketlerine henüz geçmedi. Bosch seri altı makinelerin sentetik programlarını çok çok beğeniyorum. Hatta seri dört makinelerin sentetik programlarını da çok beğeniyorum. Ee, Belgin ablanın makinesinde de sentetik programını çok beğendim mesela. Seri dört makinelerde, sonra Washer Tester'ın makinesinde de sentetik programını çok sevdim. Çok güçlü tambur hareketleriyle yıkıyor. Sanki e, sentetik programı pamuklu programı kadar böyle sert bir program haline gelmiş. Bunun için sentetikten vazgeçemiyorum bu makineye geçtiğimden beri. Ama eski makinemde her zaman pamukluyu kullanırdım.
Evet sevgili izleyiciler, bu videonun da artık sonuna geldik. Bugün neler yaptık? Omo Active Fresh toz deterjan ve Actisoft lavantalı yumuşatıcı ile e, YouTuber arkadaşım Lavandark sizler için bir yıkama işlemi yaptı. Benim kanalıma misafir oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum kanalımda misafir olduğu için. Harika bir yıkama. Bu yıkamadan çok memnun kalacağıma inanıyorum. Zaten köpükleri görüyorsunuz. Bu köpükleri zaten görmem benim için harika ve memnun edici. Güzel bir program, güzel bir sıkma devri. Her şey mükemmel. Bir sonraki yıkama videomda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın ve esenliklerle kalın. Sizleri seviyorum. Hepinize öpücükler. Ve bakalım bir sonraki kanalımda ağırlayacağım misafir kim? Tahminleri artık yorumlarda isterseniz yazabilirsiniz. Ve artık sıcaklıkları seçemem. Gördüğünüz gibi tambur hareketleri de agresif tambur hareketlerine geçti. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Tschüss, adios.